Şişir. Ha?
Anne tutarı aşağı.
Aferin oğluma.
Tutarı aşağı.
Alperen sen ne yapıyorsun?
Tamam.
Kalem boyama değil mi? Aa çok güzel.
Anne ben de havuz yapıyorum.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Döküyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Woo!
Wow, wow. Anne çekin. İnanı. Yapmaklar. Anne.
Atlayın bakalım hadi. Yukarı çık. Yataktan atla. Bir, iki, üç.
O, bir, iki, üç.
Woo! Yavaş abinle çarpışırsın. <laughs>
Arkadaşlar şu anda İzmit Körfezi'ne geldik. Yanımda Savaş.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır mısın Alperen?
Evet.
Evet. Hadi açalım bakalım o zaman.
Hani içinde ne var? Aa! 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 Aa!
Bu da ne?
Anne bak. Bak babacığım. Anne bak bak.
Ne?
Uçak. Merhaba arkadaşlar.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Bu uçağımla bu da uçak, uçmak.
<laughs>
Askerlere, askerle uçacak. Asker kumandanı. Bu da parçalar var.
Kumandan. Komutan mı diyecektin?
Bu da yıldız. Bu da yıldız. Bu da, bu da açalım.
Açalım mı?
Haz- hazır mıyız?
Tamam. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi açalım.
Aç açalım.
Bunlar da tamam döküyorum. Durun bakalım. Hı.
Asker.
Minik minik askerler var.
Minik asker. Bana bak. Ver. Ver, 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 ver. Kumando. Kumando.
Komando.
Ay bak aç.
Evet.
Bu ne?
Ne oldu? Durmuyor mu? Koy bir daha dene bakalım. Sakla askerlerini oraya sakla sakla. Tahsin Miraç bak sen de bunu duvar yapacaksın böyle bunun arkasına saklayacaksın.
Üç dostlar.
Bir sürü asker.
Anne bu aşağıda nerede?
Hı. Nasıl? Bak o dizinin üstüne çöküyormuş böyle. Ateş ediyormuş saklanıyormuş böyle. Bak böyle geliyormuş geliyormuş. Çık çık çık. Piu piu. Saklanıyormuş sonra. Anladın mı?
Ta ta.
Çak.
Ah ölüyorlar mı?
Ya.
Var mı? Öldün mü? Ölünce öyle ağlayacaksın mı?
Ama o taşları tuzca.
Kırılır evet öyle vurmayacaksın.
O yaptı.
Uzaktan uzaktan böyle savaşacaklar işte Alperen.
Benim askerlerimi tut tut.
Bakayım.
Çak çak. Çak çak.
Ya Tazmel ölüşüm bile komik ya.